on dokuz yılında bunun ilk ekimi yapıldı. Yani şey, ondan sonra geçen sene ilk çıkanlar alındı. Bu sene ikinci yıl, esas gerçek şey bunun üçüncü yılda başlayacak. Tam dekarına da sekiz yüz ile bin kilo arasında ürün verecek bu. Tamam, Tra-, Trakya'da da, yani Marmara bölgesinde de tek ekim alanı burası. Şu anda iki bin on dokuzdan işte onu yaygınlaştırmak, tutundurmak için de burada hem çevre köylülere hem de işte il müdürü, tarım ilçe müdürümüz, tamam, onlar da buna destek oluyorlar. Değeri, katma değeri yüksek. Satış değeri yüksek ve tamamen ihraç ürünü. Tamamen bu ihraç ediliyor. Yani Türkiye'de harcanmasından ziyade Eskişehir'de bunu sekiz yüz dönüm falan eken bir arkadaş var. Bize de o yardım etti zaten.
Kuşkonmazların fide dikimlerini beraber gerçekleştirmiştik.
Evet.
Hasadını e, yapmak bize nasip oldu. Beraber hasadını gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi ikinci yılı. Birinci sınıfa yakın bir kalitede ki ikinci sene olmasına rağmen ki ümit verici.
Evet.
Hakikaten bu da hem sizin belki de e, toprağı iyi işlediğinizden, e, ürünlere iyi baktığınızdan kaynaklanıyor. Bu ürünle beraber giderek artıyor. Kuşkonmaz aslında değerli arkadaşlar iç piyasada fazla bilinmiyor. Genelde ihracat yapılan bir ürün.
İhracat yapıyor.
E, ana merkezi İç Anadolu'da, aslında Türkiye'nin her yerinde yetişiyor. İki yıl önce denemesini yaptık. on dekar alanda. Gayet de güzel. Şu anda dekarın herhalde üç yüz elli dört yüz kiloya kadar bir verim aldık ki bu giderek de artacak.
üç yüz elli dört yüz kilo civarı.
Bir tona kadar yaklaşacak inşallah. İhracata yönelik bir ürün dediğimiz gibi ama inşallah da iç piyasada da bunu tanıdıkça insanlarımız, vatandaşlarımız bu ürünün tüketimi artacağını düşünüyoruz. İçerdiği vitamin ve mineraller bakımından özellikle bu Covid salgınında önemli bir ürün. Sebze olarak tüketilebilir. Biz herkese öneriyoruz tabii ki. Ben e, şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum hasadımız.
Sağ olun.